Selamünaleyküm. İkinci bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde aşamadan aşamaya geçen soketleri deneyeceğiz inşallah. Önceden içine doğru giriyor ama tabanına değmiyordu tam. Kolay gelsin. Sağ olun, Allah razı olsun. O yüzden pazartesiye kadar çalış, zayıfla dedi bana protezcim. <laughs> Yani zayıfla derken ben hastalık geçirdim işte. Hamdolsun şimdi iyiyim. Ateşim falan yükseldi, enfeksiyon falan kaptı sol bacağım. Bu yüzden ilaçlar da falan kullandığım için bir dinlenme evresine geçti. Bacaklı şişiklik falan oldu. Öyle işte. Bakalım şimdi denemeye gidiyoruz. Gelmiş bulunmaktayım. Bak geri geri ineceğim. Nasıl hava? <laughs> Ela abla nasılsın? Hoş buldum. Nasıl gidiyor? İyi hamdolsun benim de. Teşekkür ederim, sağ ol. <laughs> O zaman ben arkaya geçiyorum.
Tamam ama kimse yok tabii.
Gelmediler mi?
Volkan birazdan gelecek.
Tamamdır. Tamamdır. O zaman. Teşekkür ederim, sağ ol. <laughs> Oh. Evet arkadaşlar, soketlerimi gördüm. Şunlara bak. Evet, tekrar kavuştuk. Bakalım bu sefer bacağım içine girecek mi? Çalıştık, çabaladık pazartesi gününe kadar. Yani bugün. Bugün büyük gün. Bunun içine girecek bacağım ve hardcore koşulara başlayacağız. <laughs> Şahabettin Hoca <laughs> bunları ben giyer giymez hadi bakayım gel 8 tane 200 metre. <laughs> Full bas. Bakalım. Şaka bir yana koşarım ya. Ben bir girsin bacağıma var ya. O pisliğin içinden geçeceğiz. Şimdi bir şey şu an çok net değil. Yani nasıl desem, Şu an bendeki soketler bol olduğu için uzun bir sürede bu halde kullandığım için problemleri falan çözümler üretmeye çalıştık hocamla. Pek net değil yani bir şey. Şimdi bu soketleri, bu fit soketleri giyeceğim zaman daha farklı olacak. Daha aslında hiç kestiremiyorum nasıl bir şey olacağını. Bakalım. Takipte kalın. Onur abi geldiğinde inşallah çekime devam edeceğiz. Hadi görüşürüz. Bacağın kısa sürede nasıl böyle zayıfladı diye sorarsanız, Kasım'da İBB Spor Kulübü'nde kampa girmeye başladım. Ondan sonra sabah akşam çalışmaya başladık. Hocamın sert antrenmanlarına alıştım. Tabii bu haliyle sert geliyor bana. Bir de soketler yenilendiğinde ayarlar, işte yeni sistemle bu sefer hoca <laughs> nasıl yüklenecek bilmiyorum. Hardcore bir yükleniş. Ama olsun. Onları bile görmeden bu haliyle hani bana yine sert geliyor ve bunları seviyorsam o halde de yani yeni sistemde de sert <laughs> antrenmanlar yaptıracak bana. O zaman da yine severim. İnşallah bakalım. Durumlar böyle. Ya bu veriler de 2 haftalık veriler yani 2 haftada 3 santim 4 santim zayıflamalar olmuş bacağımda. Güzel yani. Daha iyi kendine gelir. Zamanla sabrederek, çalışarak daha güzel dereceler elde ederiz. Tabii şu an yeni sistemde nasıl olacak derece bilmiyorum. Ben hiç kestiremiyorum zaten. Geçen mesela bu soketlerle derece tuttu hocam. 33 saniye geldim. Bu halde 33 saniye. Düşünün yani bir de yeni ayarlarla, yeni soketle bu sefer tutacak. Tam bacağımı saracak. Yere bastığımda tam bir şekilde yeri hissedebileceğim. Bakalım bu sefer bayağı bir fark edecek yani derece. İnşallah o barajı geçeriz. Olimpiyat barajı da 28.50 saniye. Ama ben inanıyorum ya olacak. Çünkü dediğim gibi yani mantıklı da geliyor. Bunlarla 33 saniye koşuyorsa biri, düşün çıkıyor işte psikolojik olarak kafasında her an her şey olabilir. Ki zaten Instagram'da paylaşmıştım ben. Videolarda görmüşsünüzdür. Ataköy'de düzenlenen organizasyonlara katıldım. 60 metrede yarıştım. Gençlerle ama sağlam gençlerle yani hani şey değil. <laughs> Benim kategorimde olan gençler yoktu yani ya da yarışmacılar falan. Onlarla yarıştım. 10 saniye mi ne geldim ilk yarışta. İkinci yarışta da zaten gene onu da paylaştım. Onda bacağım çıktı yani. Hani diyorum ya kestiremediğim için tam onu da bilmiyordum yani. Çıkar mı çıkmaz mı kafada hep öyle ya. Kesin de değil.
Ben de koşarım dedim. Koştuk düştük ama olsun, şimdi iyiyiz yani. <laughs> Üzerinden bayağı bir geçti. İyi oldum zaten. Kendime geldim. Bakalım bunları bir takalım var ya. Tam beni sarsın, tam beni desteklesin. Ya bak o güveni bana versin var ya. Siz o zaman görün beni yani. <laughs> O dizi çektikçe çekeceğim. Bunlar da hep saniye kaybına yol açıyor yani. Hep saniyeler gidiyor. Çıkışımız zaten kötü. Bak şimdi soketle alakası yok. Benim çıkışım zaten kötü. Bunu kabul ediyorum. Ya zamanla olacak. Birkaç senede atlet olunmaz ki yani. Burada kaç sene çalışan var. Şimdi Ali Lacin var mesela. Alman. Türk asıllı ama Alman vatandaşı. Ya kendisi 5 sene profesyonel olarak yapmış anca o 27 saniyeleri, 25 saniyeleri görebilmek için yani. Dizim soketle buluştu. Sokete kavuştu. Şimdi giyeceğim ve deneyeceğiz. Bakalım. Ayaklanayım ben bunlarla, sonra çekime devam edeyim. Bacağı giydim, deneyimledim iyice. Bir takım işlemlerden geçmesi gerek gene. O yüzden süreç uzayacak biraz daha. Dediğim gibi bu sabır işi. Öyle hemen yaptık bitti yok yani. Çünkü çok sağlıklı olmaz. Yaptık bitti, hani verdik falan. Öyle şeyler çok doğru değil ve yaşadım da zaten daha önce böyle bir şey. Burada değil ama daha başka bir firmada. Sonra oradan ayrıldım tabii. İyi vallahi hamdolsun. <clears throat> Dur önden de göstereyim size. Evet, aynadan da size böyle göstereyim. Şu an bu kullandığım test soketi. Deneyimlemeye çalışıyoruz. Üzerinde test falan yapılıyor. Daha güvenli hale getirilmesi için bazı süreçlerden geçmesi gerekiyor. Evet, sırayla ilerliyoruz. Sağ bacakla başladık bugün. Sağ bacağı denemeye çalıştık. İçine sokmaya çalıştık. İçine giriyor ama tam tabanına değmiyor. O zamanla değecek. İyice koştura koştura, yürüye yürüye iyice alışacak. Sağ tarafla ulaştık bugün. Bakalım aşama aşama sonraki gün sol tarafla. Yani gelişmeleri sizinle paylaşacağım. Bu iş sabır işi yani. Öyle yaptık bitti olmuyor. Kesinlikle burada sağlık çok önemli yani. Sonuçta hayatınızın bir parçası yani. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Umarım sıkılmamışsınızdır. Biyoniklerin yaşadığı şeyler böyle yani. Bu tarz güncellemeler gerektiğinde biyoniklerin geçirdiği evreler böyle. Yani daha ayrıntılı da gösterebilirdim ama bu kadar gösterebiliyorum. Video uzamasın diye. Neyse, bugün de sonuna geldik dediğim gibi. Artık bir sonraki gelişlerimde gelişmeleri sizinle paylaşacağım. O zaman görüşürüz. Allah'a emanet olun. Takılıyorum ama başaracağım.